Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz Zehra?
Saç örgüsünü yapıyoruz.
Evet, bugün saç örgüsü yapıyoruz. Videonun sonunda tüm püf noktalarını nasıl bu şekilde, yani bir e, burada saç açıcı spreyimiz var. Tarama, evet, kolay tarama tarağımız var.
Şöyle düz yapıyor.
Ayırma tarağımız var ve iki tane de üzerimize uygun bir toka var. Onda ne var kızım? Aç bakalım. Onun içinde de minik lastik tokalarımız var.
Bir de şu ve şu var. Bu.
Bakalım.
Bununla başka.
Dur bir bakalım içine.
Tamam.
Bakın içinde küçük lastik tokalarımız var.
Bir de büyükleri var.
Bir de büyükleri var.
Yıldızlar.
Saç süslerimiz var.
Bu.
Hepsi onun içinde. Evet.
Benim saçım buraya takılmış.
Ah, bu evet, saçın takılmış. Evet arkadaşlar, bugün biz ters saç örgüsü yapacağız.
Ters.
Ters bir şekilde öreceğiz ve saç örgüsü yapacağız.
Yani ucu burada olacak.
Evet, yok, ters bir şekilde. Ters balık sırtı deniyor buna.
Yani
Bak, en kolay yöntemleriyle göstereceğiz şimdi arkadaşlara. Başlayalım mı?
başlayalım.
Hadi bakalım.
Bir yere yasla anne.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz.
Koltuğu annem bu tarafa.
Evet. Şimdi saçlarımıza kolay tarama spreyi sıkalım. Her yerine.
Ne? Islanıyor aynı ben. Bacaklarıma geliyor, kollarıma geliyor.
<laughs> Evet. Biraz spreyi bacaklarına da geldi herhalde.
Evet.
Ondan ıslandı.
Bacaklarımı da tarayabiliriz.
Evet arkadaşlar, bu sprey çok güzel kokuyor. Zehra'nın saçları bebek gibi kokuyor. Ve kolay da taranıyor. Hiç acıtmıyor saçlarını
Biraz saçlarımızı çekebiliriz.
tararken. Zehra taramayı pek sevmediği için saçlarını çekiyor sanıyor.
<laughs>
Ah, <laughs> biraz hızlı mı yaptım?
Takıldı.
Kıyamam. Evet. Genel olarak acıtmamaya çalışıyoruz. Buraları hızlı hızlı yapalım. Dön şimdi karşıya. Evet. Şimdi saçımızı ikiye ayırıyoruz. İkiye ayırdık. Şimdi sen de biraz şöyle yap.
Şuram çok acıyor. Şuram kemiğim kırılmış gibi.
Evet. Acıdı mı? Şöyle karşıya bak bir tane. Bakalım nasıl gözüküyor. Evet. Buradan saçımızı da ikiye ayırıyoruz.
Anne burama battı.
Ah pardon bir tane. Şimdi bu tutamımız bize karışmasın diye bunu tokalayalım.
Ben önüme attım anne, tokalamamı istedim.
Yok, onu öreceğiz bir tane. Şöyle yapalım. Şimdi karşıya bak sen. Buraya, karşıya. Evet, şimdi şurayı düzelte düzelte. Şimdi şuradan bir tutam saç alıyoruz. Ben bunu bu ayırma tarağı ile ayırarak alıyorum ki daha eşit gözüksün diye. Nasıl gidiyor Zehra? Acıyor mu? Şimdi buradan
Ben arkadaşlarıma bir şey yap.
Hı, tamam. Bir saniye. Şimdi arkadaşlar buradan bir tutam saç ayırdık. Bunu üç parçaya bölüyoruz. Diğer örgüdeki gibi yine aynı. Fakat bunu üstten değil alttan alıyoruz. Alttan ortaya, baştan ortaya ama hep alttan geçiriyoruz örgülerimizi. Buradan alttan geçiriyoruz. Tekrar elimizle sıkıştırıp tekrar alttan geçiriyoruz. Şimdi buradan bir tutamı al- alalım. Şu ayırma tarağıyla alayım ben. Daha iyi oluyor. Şu tutamımızı aldık. Bunu da altta tutturdum. Tekrar elimle sıkıştırdım. Bunu da tekrar sıktım ve alta verdim. Şimdi sıra üstten almaya geldi. Bir alttan bir üstten saçımıza ekleme yapıyoruz sürekli. Sen biraz karşıya bak şöyle. Şimdi ekleme yaptık. Alttan ekleme yaptık. Şimdi ekleme yapmadığımız tek bir tutam kaldı. Sürekli yukarı şey aşağıya atıyoruz. Yukarıdan değil, altından geçiriyoruz. Tekrar bir tutamımızı aldık. Elimle tutuyorum. Eyvah, tarağımız gitti. Evet arkadaşlar, şimdi bu örgüyü alttan alıyoruz. Üste getiriyoruz. Tekrar elimizle sıkıştırıp bu örgüyü tekrar alttan atıyoruz. Buradan bir parça aldık. Buradan da atıyoruz. Elimizle sıkıştırınca örgümüz ortaya çıkıyor.
Çevirerek sıkıyoruz. Tutamı hep altlara veriyoruz. Evet arkadaşlar, uç kısmını örmeye geldik. Burayı da bakın böyle örüyoruz. Sen böyle bak yavrum. Üç tane tutam sürekli alta. Sürekli alta. Yukarıdan alta. Evet, bu tarafımız bitti. Şimdi size orayı gösterelim hemen. Arkadaşlar saçımızın bir tarafını ördük. Şimdi diğer tarafını öreceğiz. Buraya da geçelim. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki örgümüzü devam ediyoruz ve örgümüz bitiyor. Çok güzel okullarda, düğünlerde, günlük hayatta kullanabileceğiniz bir model. Hem çabuk bozulmuyor hem de çok güzel ve şık gözüküyor. Hadi bakalım. Şimdi buraya da başlıyoruz. Buradan da bir tutam saç aldık. Burayı da üçe bölüyoruz. Ve böldüğümüz tutamın birini aşağıya, en, en sağdaki aşağıdan ortaya. Bakın en sağda olan aşağıdan ortaya. En soldaki de aşağıdan ortaya. Sürekli sağdan ve soldan ortada, ortaya atıyoruz ama geçirirken alt kısımdan geçiriyoruz. Her zaman böyle. Buradan bir tutam aldık ve bu aldığımız tutamı da alttan geçirdik. Şimdi buradan bir tutam alıyoruz. Ayırma tarağına gerek yok. Buradan da ayırıp aşağıya atıyoruz. Burada saç simimiz var arkadaşlar. Bakın iki tarafımızda da var. Bazen örgülerde belli oluyor, bazen olmuyor.
Zaten bu düzeni kaybetmezseniz, başında, başındaki mantığı ortalarda da tutturursanız örgünüzde hiçbir bozulma, hiçbir yamukluk olmaz. Aynı şekilde gider. Yukarı baksana biraz kızım. Hı. Örgümüz çok az kaldı. Şimdi buradan bir büyük bir tutam alıyoruz. Tutamı da ortadaki saçımızı katıyoruz. Böyle sıkıştırmayı ihmal etmeyin. Şimdi buradan bir tutam alıyoruz.
Elime kelebek konmuş gibi olmadı mı anne?
Evet, eline kelebek konmuş gibi oldu.
Aslında lastik
Evet, yok.
şeffaf olduğu için belli oluyor.
Evet arkadaşlar, sonunda videonun sonunda size tüm püf noktalarını göstereceğim şimdi. Biraz daha bekleyin, saçımız bitmek üzere. Örgü sanki saça sonradan eklemişiz gibi duruyor bu saç örgüsünde ve gerçekten çok güzel duruyor. Bu püf noktalarını sizinle birazdan paylaşacağım. Şu saçımızı bitirelim. Çok az kaldı. Hop. Bunu da buradan alıyoruz. Bir sağdan, bir soldan. Hop, ortaya örgü çıkıyor. Fakat bu örgü hep alttan gelecek. Hep alttan. Diğer normal balık sırtı örgülerinde örgü normal bir şekilde düz geliyordu. Ama bunda hep alttan alıyoruz. Eklediğimiz saçları. Bir saniye kızım. Acıyor mu? Biraz çekiştiriyorum galiba. Az kaldı. Bitmek üzere. Bir saniye, şuraya saç eklemesi yapmadık. Bakın bozması da çok kolay. Hani tuttuğunuz bir yere tutun. Bozmak istediğiniz yere kadar orayı tutun. Bütün saç kendinden akacak zaten. Mesela burayı tuttum. Saç akacak. Bakın tekrar örmek istediğim yere geri gelebiliyorum.
Anne bir video durdursana bir.
Bir saniye bitti. Şimdi tokamız neredeydi? Evet arkadaşlar. Şimdi size yakından gösterelim. Evet arkadaşlar, ters balık sırtı modelimiz bitti. Fakat size göstermek istediğim çok önemli bir püf noktası var. Şimdi hemen oradan ondan bahsetmek istiyorum size. Mesela şu anda saçı ördük. Bitti ve şimdi genişletme işlemini yapıyoruz buradan. Bunu genişlettiğiniz zaman çok güzel duruyor saçlarda. Ve hiç bozulacak diye korkmayın yani. Her bir tutamını şöyle, şöyle genişleterek ördüğünüz yerleri birazcık böyle havalandırabilirsiniz. Böyle havalandırınca saç çok gür bir şekilde duruyor. Bakın burayı da, evet yok bu sıkı zaten çocuğum.
Anne ben sıkı istiyorum.
Burayı da böyle. Şu an tek elimle çok gösteremiyorum ama burayı da bu şekilde. Bu bir püf noktası oluyor. Bakın bu yapmadığım saç, bu yaptığım saç. Ucunda bile çok fark ediyor. Şimdi bu kısmı da genişleteceğiz. Ben şurayı genişlettim. Bakın ne kadar gür, ne kadar geniş duruyor. Mesela şurayı yapmamışız galiba. Bakın orayı da yapalım. Hatta elimizle daha bile güzel oluyor. Evet. Bakın şimdi karşılaştıralım ikisini. Bakın ikisi de aynı saç ama bu nasıl gür duruyor? Bu nasıl ince duruyor? Hadi şimdi orayı da yapıp gelelim. Burayı şöyle beraber yapıyoruz arkadaşlar. Bakın böyle böyle şu örgülerinden genişletiyoruz. Genişletiyoruz. Çok sıkı oluyor. Ama bu genişletmek saçta böyle daha kalın bir görünüm sağlıyor. İşte bu balık sırtının da, yani ters balık sırtının da ben izlediğim hiçbir videolarda, ters balık sırtına ait izlediğim videolarda yani bu detaya rastlamadım. Çok, bence çok önemli bir detay bu. Şu an tek elimle yapabildiğim kadar yapmaya çalışıyorum. Bakın böyle genişletiyoruz. Aradaki farkı görün istiyorum. Evet. Yani şu an saç o kadar gür, o kadar kalın duruyor ki. Evet. Saçımız böyle oldu.
Tabii şuraları da yapacağım. En son halini gösteririm. Arkadaşlar biz saçımızı kabarttık. Şöyle karşıya dön kızım. Biz saçımızı kabartma işlemi de yaptık. Bu çok önemli bir detay. Lütfen saç örgüsü yaparken düz örgüde değil de ters örgüde lütfen bu kabartmayı yapın. Saçlar daha dolgun. Bakın az önce ne kadar ince olan bir örgü şu anda daha kalın duruyor. Direkt ördüğüm zamankiyle şu anki arasında çok fark var. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Diğer videolarımızı izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.